Kenya Savunma Kuvvetleri Sözcüsü Zipporah Kioko, The Star gazetesine yaptığı açıklamada, sınırların korunması ve terör örgütü Eş-Şebab'la etkin mücadele için, Türk savunma sanayisi şirketlerinden katmerciler tarafından üretilen Hızır'ı satın alacaklarını söyledi. Söz konusu zırhlı personel taşıyıcının, Kenya ordusunun ihtiyaç duyduğu koruyucu hareketliliği sağlayabileceğini vurgulayan Kioko, yüz on sekiz araçlık anlaşmada sona yaklaştıklarını dile getirdi. Gazete, yüz on sekiz aracın maliyetinin yaklaşık yedi virgül yedi milyar Kenya şilini, yani beş yüz on sekiz milyon lira olduğunu yazdı.